Sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben kapalı pizza yapacağım arkadaşlar. Şöyle malzemesini de hazırladım. Bugün canımız onu çekti. Şöyle hamaratta yapacağız annemle beraber. Şöyle şurada tepsim var. Şu tepside yapacağız. Burada sucuğumuz var. Kaşarımız var, rendeledim. Şöyle biberimiz var arkadaşlar. Domatesimiz. Burada da salçamız, yağımız, içine kekik koydum. Sarımsak koyduk. Şöyle. Bu da sosu. Çok az da su koyduk. Böyle sıvı olsun diye. Şöyle hamurumuz da mayaladı böyle. Bunu annem yoğurmuşlar. Şöyle arkadaşlar. Burada tuzum da var. Şöyle hamaratta yapacağız biz bunu. Kameramanım da kardeşim olsun. <laughs> Al gülüm, sen de çek. Şöyle kardeşim var orada da.
Ben kameramanım bugün.
Şöyle. Bunu ilk defa yapıyoruz arkadaşlar. Yapan arkadaşlar varmış. Güzel olduğunu söylüyorlar. Biz de bir deneyelim dedik böyle hamaratta.
Evet.
Şöyle hamurunu alayım.
Güzel olursa da olmazsa da ilk elin günahı olmaz derler ya.
Aynen öyle gülüm.
O hesap. Ama ben güzel olacağına inanıyorum.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çevirmenimiz de annem. Uykucumuz da babam. <laughs>
Babam da yorulmuş da.
Yoruldum kızım bak. Uykusum soba da yanıyor. Hava da soğuk böyle.
Oh oh, yat yat babam yat. Babam bizi geriden bakıyor. Oluyor mu olmuyor mu bakacak gari bize. İnşallah güzel olur.
Şöyle bezesini şu şekil. Herhalde iyi gider. Bakayım tepsinin büyüklüğünü. Sanki biraz büyük gibi. Şimdi biz bunları üst üste yapacağız ya. Azıcık alacağım ben bunları. Biraz ince olsun.
Olabilir. Ha, olabilir abi.
Çok kaba olunca ekmeği de hoş olmaz.
Hı hı.
Şöyle olsun. Biraz daha küçük olsun. Şöyle Normalde hani büyük yapıyorum ama büyük tepsiye yaptığım için ben tek kat yaptığım için az onu düşünerek yaptım ama şimdi bunu üst üste, evet üst üste kapatacağız ya.
Hı hı. Bunun tepsisi küçük.
Onda
Şöyle anne şöyle küçük çevirgeçlerden aldıydım da telefonum çalıyor.
Alacağım.
Telefon çalıverdi. Hı. Ablamın videosunun ortasında <laughs> videosunu suistimal etmiş oldum sanki. <laughs>
şöyle şuraya koyayım. Kim aradı? Zeynep mi aradı?
Zeynep.
Ay, az unsuz olsun dedim de olmadı.
Olur olur.
Bunu koydu öyle bir.
Büyük değil mi anne?
Tabii. Kenardan çok düzelt.
Azıcık düzelteyim etrafını.
Fazlasını alıversiniz.
Hı?
Düzelttim tamam.
İçine o fazlasını kenardan bıçak alıversiniz.
Alınmaz galiba. İçine şey dolduracak. Tamam kızım denk gelir o bence.
Un atalım biraz una bence abla.
Azıcık atalım gülüm de şey olmasın, yapışma olmasın.
He.
Fazla geldiğimiz içine sonra kıvırıverirler kızım kenardan.
Yapışmaz yapışmaz ama çok bitme.
Hı.
Ha, hadi.
Canım şimdi acemiyiz diye gar o kadar da şey ettirmeyin canım. Daha ilk defa pişiriyoruz ya şeyde hamaratta. Değil mi abla?
Aynen, hamaratta hiç yapmadım değil mi?
Dur bakalım biz size olduğu gibi atıyoruz şu an.
Ben normalde fırında.
Olursa da göstereceğiz, olmazsa da göstereceğiz şu anda biz bunu. Hamaratta pizzayı. Kapalı pizza.
Normal şey yapıyorum ben tepside böyle tek sıra olduğu için.
Evet.
Hani böyle ince yapıyorum. Bundan biraz kalın oluyor yine benimki tek olduğu için.
Hı hı. Hı hı. Bakalım bir de hamaratta deneyeceğiz.
Deneyelim. Şöyle sosunu katıyorum anne.
Hı hı.
Aslında babam geçirsem olacakmış bura başına. Babam daha becerikli.
Vallahi.
<laughs>
Babam yapardı aslında aynen.
Hakikaten öyleymiş de.
Ha, bir gün yapalım babamı geçirelim şuraya.
Yapsın.
Bakalım nasıl oluyor. Hakikaten yapalım. Şimdi az sonra dur baba senin bezeyi ayıracağım ben.
Ya eli yatkın ya onu ondan dolayı.
Dur ben sana az sonra bezenin birini ayıracağım baba. Evet.
Yeterli bu.
Aslında zeytin de yapsak olurdu buna.
Benim Fatoş zeytini seviyordu. Bir dahaki sefere onu yaparız.
Zeytini unuttuk.
Güzel olursa bir dahaki sefere de öyle deneriz.
Aha. Aynen.
Ay şimdi bu pizzanın görüntüsü çok güzel olacak. Bunun üstüne nasıl kapatacağız?
Ben şöyle biraz daha altına şey atıyorum gülüm. Şu şekilde yapıyorum tutsun diye.
Ha.
Şeyler oynamasın diye.
Aynen dökülmesin diye üsttekiler. Her yiğidin bir farklı bir yoğurt yiyişi vardır. Bak sen de benim gibi yapıyorsun şeyle sucukları. Bu şekilde her lokmaya geliyor ya daha bereketli oluyor.
Önce yuvarlak yuvarlak yapıyordum. Ama bu şekil her lokmaya geldiği için senin yaptığın gibi de aynı.
Ben de. Hı hı.
Sende de gördüm tabii bir arada. <laughs> Acaba onun da etkisi var.
Yo, bilmiyorum ben sende ben de gördüm sana.
Hı hı.
Böyle her lokmaya birer tane geliyor bu şekilde sucuk daha lezzetli oluyor.
Yeterli. Şuraya biraz yeter herhalde gülüm bu.
Hı hı.
Çok domatesli su gibi oluyor sanki. Ben çok koymuyorum normalde.
Yine bildiğin gibi koy.
Şöyle.
Şimdi kimisi domatesini bol sever, kimisi sucuğunu bol sever. Elinde ne varsa.
Hı hı.
Pizzada genelde.
Elimizdekiyle yetiniyoruz değil mi?
Aynen. Aynen öyle.
Şöyle olsun.
Annemle babam da nasıl bakıyorlar arkadan? <laughs> Nasıl bakıyorlar arkadan?
Belli olmaz kızım, biz de yaparız öğrenirsek. Biz hiç yapmadık.
Öğrenin işte. Yok evvela babama yaptıracağız biz.
Yaparız.
<laughs> Hamur açabilecek mi bakacağız.
Yok. Babam yapar ya.
Şimdi mayalı pişiriyoruz ya, yaparız öyle bir tane de süreriz öyle yeriz ikimiz bir.
Oh.
Tabii babam onu kızardır kıpkırmızı.
Öğrenin bakayım bir.
Hı.
Hamaratta daha neler neler pişiyor aslında da.
Hı.
Yeter bu ya.
Görüntüsü muhteşem.
Şimdi gülüm ben kapalı hiç yapmadığım için bunu üstüne kaşarı dökeceğim, kapatacağım değil mi?
Üstüne dökeceksin öyle yapacaksın gari.
Yani çünkü kapalı yapmadığım için
Aynı bir tane daha açacaksın. Öyle yapacaksın. Hemen şurada sıcacık sıcacık yiyivereceğiz hemen.
görüntü muhteşem oldu.
Evet.
Hmm.
Hı.
Bol işte. Yeterli. Koyalım
Bugün aslında aklımızdaki neydi biliyor musun abla? Soğuk olmasaydı. Annemle abla gel dışarıya ateşi yaktık gözleme yapalım diyecektik ama dışarıda bir fırtına bir fırtına ama çok soğuk hava. Hava soğuk olunca vazgeçtik.
Bugün rüzgar çok gibi.
Hı hı.
Sabah çok soğuktu. Her yer buzdu.
Annem sen bunun ayarını kapattın mı?
Evet, kıstıydım anne biraz. Açıverelim hemen.
Hı.
Şöyle açana kadar şöyle verelim hemen derecesini.
Beşte veremem ben ya.
Evet. En son derece şu an.
Hı.
Tamam.
Şöyle işte.
Olama kadar denk gelir o annem. Hı.
Hı hı.
Tatlı pişiriyor gibi döşeğin üstüne de tatlıyı böyle yapar.
Hı hı.
Bir tatlılar ederdik anam. Ramazan'da hele. 3 tane, 4 tane, 5 tane tepsi ederdik. Niye? Gelenimiz çok olurdu. Yaşlı olduğundan bu annem.
Bir de tatlıya siz anne susam dövülür, susam katardınız değil mi?
Ha, ha, susamla ederdik. Ekmek ederdik içine, şekerli.
Ekmek, ekmek. Ha.
Öyle yapardık.
Değil mi abla, hatırlıyor musun? Ekmek sanki ekmek şırkılırdı susamın içine.
Aynen
Öyle de yapılırdı.
Döver tabii. İçine karıştırılırdı. Çok güzel olur.
Hmm.
şırpardık bunu.
Ha, öyle olurdu annem. O ekmeği öyle şey etmesin, gevredirsin öyle.
Özlü oluyor değil mi?
Yufka ekmeğini gevrek ekmeğe çıtır çıtır un ovalar gibi ovalarsın değil mi?
Yufkayı pişirelim. Çok güzel olurdu. Ne edemiyoruz
Kenarları
Kokulu kokulu olurdu ama.
ama. Büyük tepsiler ederdik öyle olur.
Bir gün yapalım.
Yapalım bir gün ne varmış ama susamımız var.
Yapalım bir gün bakayım. Ablamın susamlarla.
yapalım.
Susam var zaten ne var?
Ablam akşam bize susam getirmiş. Bir poşet bana getirmiş. Bir poşet anneme getirmiş. Benim dedim abla susamım var. Aa, olsun dedi. Ben bunu aldıydım dedi. Biraz da ektiydik. Ondan kalma dedi. İkimize de susam getirmiş. Onu bir dövdürmek lazım.
Şura mı?
Çektirmek lazım.
Evet.
Elimin altında bulunsa iyi oluyor. Bir şey oldu bilmiyorum. Kenarı orası biraz sosundan taştığı için.
Olsun varsın. Kızarır o.
Şöyle sıkmaya çalıştım ama tam şey yapamadım.
Hmm, hmm.
<laughs> Bak şuralar ıslanmış ya.
Olsun kıvır.
Şöyle.
Hı. Olsun, hiçbir şey olmaz.
Aslında çok kenarına taşırmadıydım ama üzerine koydukça kaymış.
Hmm. Şimdi o arkalı önlü pişirince çok güzel olacak. Dediğim gibi ilk elin günahı olmazmış. Bakalım.
Bunu da öğreniyoruz aynen.
Evet, ikinciyi nasıl yapacağız bakalım. İki tane yapalım.
Şey var ya, bu geç pişer.
Ya da üç yapalım. Malzememiz ne kadar oluyorsa.
Bir tane küçük tepsi var ya böyle siyah.
Yapışmadı zaten burası.
Hı?
Olmazsa onu da ona ediyorsun sığacak olursa.
Burası yapışmadı zaten de şöyle olsun orası.
Hı. Olsun bakalım.
Şimdi hamaratımız bayağı ısındı mı acaba?
Kızarmış ya herhalde olmuş.
Dur bakalım.
Aç bakayım anne.
Bunu işte ben fazla beceremiyorum ki.
Dur ben şey yapayım.
Hı. Evet. Şöyle fırına.
İçine koyduk. İçine koyduk, kapatalım.
Size pişerken de göstereceğiz ara ara.
Bir deneyelim bakalım. Şöyle üstünde deneyeceğiz. Birinci şu şekil oldu. Dur bakayım.
Birincimiz şu şekilde oldu. Biraz fazlaca unutuverdim. Ben pişirdim bu sefer. <laughs> Biraz fazla unuttum üstünde. Şöyle bunu da üzerinde deneyelim bakalım.
Bir de üstünde deneyelim.
Nasıl olacak?
Çok yağlı yerine koymayalım da akar şimdi, değil mi?
Çünkü tepside arkasını önünü çevirdik.
Yapan arkadaşlarım bana yorum atsın. Nasıl yapıyorlar? Biz bunu denemek amaçlı yaptık böyle. Oldu mu olmadı mı?
Sen soframızın şeyiyle doldur bakayım.
Şimdi sizinle en son paylaşacağız güzel olup olmadığını. Sizler de göreceksiniz. Bu şekilde kaşarını da atalım.
Şöyle az yapıyorum ben. Çünkü tutsun birbirini diye. Şöyle domatesimizi koyalım. Bu kadar domatesi çok koymayalım. Günün az bir şey herhalde.
Tamam. Şu görüntü çok güzel.
Şöyle aralarına koyalım.
Sucuklarını domatesin altına mı atsaydık? Şu aralarına at artık onları da.
Farklı farklı yapıyoruz işte. Hangisi güzel olacak bakacağız bugün.
Aynen. Hangisi güzel olursa onu sizlere tavsiye edeceğiz. Vallahi şu daha güzel olur gibi geliyor bana. Sanki üstü açık üstten pişiriyor ya.
Ben şu görünümü sevdim. <laughs> Lezzetini bilmiyorum ama şu görüntüyü sevdim ben.
Aynen. Biraz önce de kapalı pizza yapalım dedik ama kapatırken bile kapatasım gelmediydi.
Bir de tuzunu da atalım.
<laughs>
Yeterli şöyle.
Evet, şimdi altından biraz pişsin. Biraz derecesini açacağım mı artık abla?
Açalım.
Ben kıstıydım onun derecesini.
Yeterli herhalde böyle.
Evet. Şimdi bir de böyle deneyelim.
Bakayım. Alt bayağı güzel olmuş gülüm.
Evet, iyi.
Bayağı güzel olmuş.
Bayağı kızarmış altı.
Şimdi biz bunu aynen.
Sanki bu daha güzel olacak.
Şuna baksana. Bunu denemiştim. Şöyle açtım da baktım şurası. Bunun içi az pişmiş. Yani biz bunu aynen.
Şimdi onu en son gösterelim abla. Şimdi şunu alalım, içine koyalım bakalım.
Tamam.
İnşallah. Bu daha güzel olacak sanki.
Hadi inşallah.
Eli yıka, eli yana.
Hadi bismillah.
Ha.
Dur.
Hı.
Bir çabuk getir de şunu silelim.
Kaşarını da atalım. Kaşarını da şöyle atalım.
Açayım, açamadım.
Dur ben açarım günü. Heh.
Hı. Valla bu şekilde görüntüsü daha güzel oldu sanki, değil mi?
Görüntüsü de güzel bence.
Kapalı pizza da neymiş?
<laughs> Şöyle.
Kapalı pizzanın görüntüsü bu şekilde oldu. Yapan arkadaşlarımız varmış ama bilmiyorum. Tavada belki olur ama biz hamaratta sanki çok memnun kalmadık. Şimdi bu pizzamız da çıksın. Ondan sonra sizlerle kıyaslayalım.
Açayım bir bakalım mı? Ay ne güzel oluyor bak. Göbek atıyor sanki. Şöyle birazcık çekeyim istedim. Ay gerçekten bu güzel görünüyor.
Aynen. Kapalı pizza da neymiş, değil mi?
Aynen.
Aynen. Normal pizzadan şaşmayalım biz.
Normali daha iyi bence.
Evet.
Ben öyle yapacağım. Bir daha yaparsam şu şekilde yapacağım.
Evet. Vallahi sizlere de önerimiz o olacak arkadaşlar. Normal pizza yapın. Kapalıymış, mapalıymış yok. <laughs>
Uğraşmayın.
Evet.
Hamaratta bu şey. Uğraşana kadar fırında da yapar yani herkes.
Evet.
Yani.
Öyle öyle bizim şey fırınlarımız var, sürürsün değil mi?
Bunu çıkartalım mı bir? Dur şöyle çıkartayım ben onu.
Hı-hı. Şuraya koy.
Heh. Şöyle arkadaşlar.
Evet. En güzeli bu şekilde yine, değil mi?
Evet, en güzeli bu şekil.
Kapalı pizza mı, açık pizza mı, normal pizza mı derseniz.
Açık pizza.
Evet.
Bakın.
Aslında kapalı pizzayı yapan arkadaşlarımız da varmış. Kapalı pizza çok güzel oluyor hamaratta falan diye ama.
Onlar nasıl yapıyorlar bize yorum atsınlar. Nasıl yaptıkları.
Evet.
Acaba biz ekmeğini kaba mı yaptık? Şöyle bakın, onun için de göstereyim size.
Göster bakalım.
Şöyle açayım diyorum. Şu parçayı bölmüştüm. Şöyle bak.
Vallahi arkadaşlar hiç kesmeden atacağız bu şekilde. Güzel olmadı da şöyle de böyle de deyip de
Bakın. Yani şöyle şu sucuklar sanki az pişmiş gibi.
bırakmayacağız.
Şöyle bakın. Lezzetine bakmak lazım aslında bir de.
Lezzetine bakarız artık ama benim favorim yine de normal açık pizza.
Yani görüntü, pişiklik olarak benim favorim de bu.
Evet.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. İşte bugün bunu denedik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.